Kısaca Fevzi Çakmak, 1876 ile 1950 tarihleri arasında yaşamış asker ve siyaset adamıdır. Büyük Taarruz Zaferi ile birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Mareşal unvanına sahip ikinci ve son askeri lider olmuştur. Yaşadığı dönem boyunca birçok savaşa katılmıştır. Katıldığı savaşlar sırasıyla Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Sakarya Meydan Muharebesi, Büyük Taarruz gibi oldukça önemli olan savaşlarda etkin rol oynamıştır. Fevzi Çakmak, Türkiye'nin ilk Genelkurmay Başkanlığı göreviyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeniden yapılandırılması ve modernleşmesinde büyük roller oynamıştır. Lozan Antlaşması ve Montreux Antlaşması'nda askeri ve stratejik alanlardaki uzmanlığı ile önemli kararların alınmasında olağanca desteklerde bulunmuştur. 1944 tarihinde emekli olduktan sonra siyasetle yakından ilgilenmiştir. Siyasi hayatında milliyetçi ve muhafazakar görüşleriyle ön plana çıkmıştır. Bu görüşleri doğrultusunda Demokrat Parti'ye daha yakın durmuştur. 1948 yılında kurulan Millet Partisi'nin manevi lideri olarak görülmüş, ancak aktif bir rol oynamamıştır. 1950 tarihine gelindiğinde yaşlılık ve kalp yetmezliği sebebiyle hayatını kaybetmiştir. Fevzi Çakmak ile ilgili daha detaylı video istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz.